Player var. Çık.
Mesela merhaba Can Efendi. Yine karşılaştık.
Player var.
Al eşyalarını. Korkak.
Aa,
İlk de seni yenmiştim.
benden başlayacak yine.
Ödem akıllanmamışsın. Tekrar ölmek istiyorsun. Ha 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 hayt.
Abdullahlar videoyu beğensin.
Abdullah. Can Efendi. Hayırlı içkilerin geldi. İçki iç birazcık. Değil mi? Ya ha ha ha. Aha istediğim oldu. Şu içki geldi. Bu içki çok önemli bir içki. Ha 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 hayt. Can Efendi.
Ya niye benim içkimi çalıyorsun?
Geldik buraya şimdi. Akıllan demiştim sana. Bana bunu yapmanın bedelini.
Gel lan bıdı bıdı yapma.
Bırı bırı yaparım derinden.
Bağırma lan milletin içinde.
Bıcı bıcı yaparım derinde mis gibi koku. Nasıl? Hayır.
Aha iki canı kaldı.
Hayır. Bunu hak edemem. Ben bu kadar yüzsüz bir insan değilim. Ben bu değilim. Herkes beni diğer türlü tanıdı. Bende acıma yoktur. Şu.
Ne yaptın lan? Kanka bana vurma ya.
Evet, son canın.
Ay,
Boş olduğunu bilmiyor musun?
ya git.
Tüm mermileri harcadın.
Bismillah.
Kalanları boş kendime sıkacağım. Ya hayt. Korkak, al eşyalarını.
Pekala.
Güzel beyin enerjisi bu çok. Round 2 başladı. Evet. Oy. Şşş, konuşma. Şşş. Şu içkimi içeyim. Bu içki olmadan yaşayamam. Nedenini sorma. Hayır, ne yaptı bu bana? Allah.
Aa!
Hayır.
Bedelini ödeyeceğini söylemiştim.
Hala yaşıyorum. Önemli olan o. Bu galibiyet bende kalacak. Anladın mı? Bende. Beni öldüremezsin.
Ben de.
Ne oldu? Boşa mı döndü? Bu iş burada biter. Ve galibiyet.